Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle babam ve kardeşimle birlikte. Let's go.
Baba pardon, benim oyun donuyordu şey ara.
Tamam.
Donduğu için geç atlıyorum. Oha. Kaos çıktı burada. Seni koruyacağım. Seni koruyacağım.
Oo. Ya nereden sıkıyor? Oradan
Ay ben gidiyorum, öleceğim çünkü.
Orada bari roketle dal. Roketle. Kartımı al, kartımı al, kartımı al.
Oo. Ölüyor. Öldü.
Saldır. Kartım boz çabuk. altı, beş, dört.
Bu niye aşağı inmiyor ya?
C, bak C T R'ye bak, C T R.
Bal. Babacığım. Baba alacağım bas. Benim canım doluyor.
Benim acil bir, birisini öldürmem lazım çünkü öldürdüm.
Baba benim canım doluyor. Al, benim canım doluyor.
Baba.
Doldu yüzde yüz. Baba can istiyorsun, can vereyim.
Tamam oğlum tamam.
Al. Al baba bunu, ben, bana lazım değil. Sandık var burada. Artık açıldı. Aa, bütün evleri kontrol et sandıkları. Mega kutu.
Orada kutu değil oğlum.
Ben mega kutu diyorum. Mega kutu değil de ama şey. Efsane sandık. Adam var. Öldü. Bana aynısı çıktı bu senin pompalından. Ben acil bir kişi öldürmem gerek. Aha orada. Allah'ım ya. Ben bayağı bir kişi öldürmem gerek. Görevim var.
Ne?
Yeah. Uçun uçun.
Ya bu ne ara ya?
Ateş.
Arkadaşlar video beğendiyseniz kanalıma abone olun.
Havaya ateş.
Videolar unutmayın. Bunları yaparsanız sevinirim. Oyun videosunda görüşürüz.